Merhaba arkadaşlar. Bugün annemle beraber kum boyamaya challenge yapacağız.
Evet arkadaşlar, bugün kum boyama günümüz. Sahranur çok küçükken iki kere yapmıştık. Biz yardım etmiştik. Bakalım bugün de yardım ihtiyacı olacak mı? Zira ben kendimkini yapmayı planlıyorum.
Hayır.
Hadi bakalım açalım.
Yani ben nasıl
Aa, bana şey mi? Kaplumbağa mı?
Evet. Benim kaplumbağa ne olacak?
Daha büyük güzel.
Benimkiler daha güzel arkadaşlar. Ben hemen bitireyim.
Sahranur tanımadığı bir karakteri aldı.
Evet.
Bakalım yapabilecek mi?
Kral Şakir'den
Evet, şu örneğimiz olsun. Benimki burada. Sahranur'unki de burada.
çıkartacağım şimdi.
Şimdi nasıl açıyoruz? Böyle açıyoruz onları. Açtıktan sonra yaptıktan sonra tekrar buna koyuyoruz ki saklayabilelim.
Ben kumları çıkartayım.
Çünkü şey olmuyor. Ha, tamam. Bu kumlarımızı da tek tek.
Ben kumları çıkartıyorum.
Bende ne renk var gösterelim. Siyah, yeşil, açık yeşil, beyaz. Bir tane koyu yeşil var. Ten rengi var ve 4 tane sarı var. Demek ki neden sarı? Çünkü benimkinin etrafı sarı arkadaşlar. Sarı. Sahranur da şimdi kendikini anlatacak. Ben şunu tutayım.
Bakayım.
Çıkartamadın mı? Yardım edeyim mi? Dur, öyle değil anneciğim.
Yani.
Bak böyle. Sahranur.
Arkadaşlar benimkinde yeşil, yeşil, yeşil var. Bir de iki tane sarı var. Bir tane beyaz, bir tane.
Çünkü Sahranur'un resmi de bu. Bakalım aynısını yapabilecek miyiz? Hadi başlıyoruz.
Anne mor yok ki burada. Başlıyorsun.
Mor vermemişler mi? Aa, tüh, Sahranur'a mor renk vermemişler. Kızın üstü mor oysa ki. Her neyse başlıyoruz.
Kız değil o.
Kürdan ne o? Kedi mi? Ton ton bir kız görüyorum ben orada. Sahranur bence şey yap. Önce nereden başlayacaksın? Etrafından başlamayalım. Nereden başlayalım? Ben gözlerinden başlayacağım.
Etrafından baş.
En minik yerlerden. Nasıl çıkacak? Ha, şöyleymiş.
Çıkarttım. Ben çıkarttım.
Ben şunu çıkartmak istemiştim.
Gözleri hangi renk?
Etrafını.
Gözleri.
Gözleri sen kendikine ver. Sen beyaz. Seninki bayağı beyaz. Seninki kolay. Benimki birazcık zor.
Hey ya ben bu minik yerlerden başlıyorum. Tabii ki de içi siyah.
Ben şey yapacağım. Bütün bu çizgiler siyah. Önce siyahları yapacağım. Çünkü siyahı birden dökersem eğer şey olur. Burası beyaz. Evet, burası da siyah.
Arkadaşlar çok güzel.
Evet, bence de çok güzel oldu.
Yani korkuyorum şu an, nasıl açacağım ben bunu bilmiyorum.
Ver, ben yardım edeyim mi sana? Ver anneciğim ucunu. Bir makas aslında alsaymışız yanımıza çok iyi olurmuş arkadaşlar.
Yardım gerek.
Babası verir mi bize makas? Heh, tamam, gerek kalmadı. Çok birden dökme. Bayağı açıldı çünkü. Şimdi onun etrafı da siyah. Tamam, problem yok. Ama biz onları nereye dökeceğiz acaba? Sahranur. Şimdi ben de siyahtan başlıyorum. Çünkü çizgileri falan her yeri siyah benimki.
Zaten masa Döktüm iyice.
Tamam, masaya dök. <laughs>
Vay canına.
Şimdi
Benimkinin gözü birazcık portre oldu. Şöyle arkadaşlar azıcık daha dökeyim.
benim bütün araları siyah. Önce siyahları yaptım. Sonra siyah yapmak daha bence kolay olur diye düşündüm. Bilmiyorum. Emin olamıyorum nasıl, yanlış mı başladım, doğru mu başladım.
Arkadaşlar bakın. Benim çok tatlı beyaz.
Evet, minicik minicik. Hadi bakalım.
Şimdi sonra neyden başlayacağım?
Ne renkten yapacaksın Sahranur?
Sarı saçından.
Tamam.
Nasıl çıkaracağım bu sarıyı?
Başka siyah yoktur inşallah. Şöyle yapayım hatta. Bu çok tatlı oluyor.
Ay
Çok tatlı. Arkadaşlar böyle yaparsak bence şey olur. Aa, ben öteki beyazı da açmışım. Neyse tamam, bir gözü siyah olacak demek.
anne bir şey diyeceğim.
Efendim anneciğim.
Anne bir sarıyı aç, ben dökeceğim onu.
Sarıyı mı açayım? Tabii ki sen dökeceksin. O senin. İstediğin gibi yapabilirsin. Bu da benimki. Ben de bunu istediğim gibi yapacağım. Tamam mı Sahranur?
Bu bitti ama ikinci sarım var neyse.
Biraz elinle bence onları da bir de ya da şöyle yapabilirsin. Tamamen kafasını çıkardım.
Böyle.
Bak böyle yap, böyle. Evet arkadaşlar, benim şimdi çerçeveyi çıkarttık. Bir de şöyle alayım. Şu kafasını yapışmamış. Şimdi siyahımı ben şöyle birazcık dağınık çalışıyoruz ama şöyle oldu.
Arkadaşlar benim çok tatlı oldu. Ay benimki çok
Şimdi
ay üstüme döküldü.
olsun, yapma. Tamam.
Allah'ım. Ay ay üstüme siyah döküldü. Ben ne yapacağım bu siyah? Neyse.
Burada kaplumbağa, bizim kaplumbağamız vardı.
Başka siyah yeri var mı? Neyse. Ay.
Böyle büyüdükçe buraları böyle böyle kabuklarını kaşıttırıyordu. Biz de çıkartıyorduk, biliyor musunuz?
Aa.
Böyle şimdi buralarını çıkartacağım. Yine de siyahlar çıkarsa tekrar oradan yapıştırabileceğiz.
Sarıyı dökmeyeyim neyse. Bayağı döküldü. Şimdi sıra şeyde var. Devam edeceğim.
Sahranur, sence kim önce bitirir?
Yarış yapmıyoruz ki.
Değil mi? Biz sevmiyoruz yarışı. Bunu çıkarmıştım zaten.
Şimdi eteğini de aldım. Eteğini çıkarttım. Buraya.
Şurayı çıkartacağım.
Orası hangi renk?
Eskiden bunların içinden cımbız çıkıyordu değil mi anneciğim? Cımbızla çıkartıyorduk ama zaten o cımbız da bir işe yaramıyor bence. Hı.
Evet.
Hadi bakalım. Bu kaplumbağanın kafası açık renk yeşilmiş.
Mor yok. Ben de pembeyi kullanıyorum.
Evet.
O yüzden benim de pembe var. Evet.
Buralar. Bir de Tamam.
Ay, çok iyi. Şunu yapacağım.
Açabildin mi? Aferin sana. Efendim.
Çok dokunmasın.
Evet arkadaşlar, yeşile başladım tekrar. Çok tatlı oluyor. Kuyruğu da yapışsın şimdi. Gel gitme yeşil, gitme. Olsun. Şimdi ben şöyle yapacağım. Elimle iyice yapışsın.
Beyaz bir yere ama ben yüzünü yapacağım.
Hop. Sahranurcuğum. Tamam.
Arkadaşlar benim çok güzel oluyor.
Evet.
Ay çok çikolata oluyor.
Benimki de çok güzel oluyor. Evet evet, kesinlikle. Sahranur'unki muhteşem. Şimdi önce şu sarıyı şurada.
Ben arkadaşlar şimdi beyaz tenli.
Ayaklarına devam ediyorum ben de.
Çizgilerden yapmayayım.
Yalnız bu yapışkanları pek iyi değilmiş ya, değil mi bunu? Şuralarını da çıkaralım. Benim ben yeşile boyamayı sevdim. Diğer yeşil yapıyorum. Bunu patlatayım. Hadi. Ya ben de yeşil yaptım.
Şimdi bunu beyazdan.
Evet, hadi hadi. Çok tatlısın sen. Evet, şimdi. Bu yeşilden başka var mı? Eyvah, yok. Tek bir tane var. Değil mi? Nasıl edecek?
Ben de yeşile bir tane.
Tamam. Ama sen etrafını boyayacaksın ya. Kalırsa verirsin bana, tamam mı? Çok zor açılıyor kağıtları ya. Neden böyle oluyor anlamıyorum ben.
Ben şimdi devam ediyoruz.
Evet.
Yap.
Sonuna geliyoruz artık. Ben etrafına geçtim. Sahranur da geçti.
Ben geçemedim.
Şimdi geçiyorsun işte. Başladı. İlk bir çerçeve yapayım dedim. Çünkü böyle daha şey olur. Kaplumbağamız tontiş oldu.
Nasıl yapacağım bunu ben?
Bir tane kürdan al. Bak şurada. Ha, aferin benim kızıma.
Tamam. Arkadaşlar çok güzel oluyor benimki. İyi ki doğdun.
Evet. Sahranur çok başarılı.
Ben annemden daha güzel yaptım.
Bence de. Sahranur çok güzel yapıyor.
Rengarenk yaptım. Sonra da bıyıklarına geçeceğim.
Sonra biz bunu yine poşetine koyup saklayacağız.
Evet. Arkadaşlar bu ara her şey yapışıyor bu. Etrafından rengarenk yapacağım.
Şunu ben alayım mı?
Biraz
Etrafını rengarenk.
Ama onun etrafı şey. Ha, istediğin ama saçı gözükmez bu sefer. Bu tarafını yeşil yap bari. Olur mu? Altı sarı yap.
Benek benek yapacağım bak. Tatlı tatlı.
Açamadım bu seferkini. Hı. Arkadaşlar bir de biz burada kum boyası diyorduk ama üstünde tuz olduğu yazıyor. Değil mi? Tuzun bakalım ne yazıyormuş orada? Tuz boyama nasıl yapılır? Tuz yazıyor. Babamız da çeksin. Ali'cim oku istersen ne özelliği varmış.
Doğal tuz.
Doğal. <laughs> Çok açıklayıcı oldu değil mi arkadaşlar? Babamızın ağzından kelimeleri cımbızla alıyoruz. <laughs> İki kelime. Doğal tuz. <laughs> Sahranur sanatçı ruhunu gösteriyor. Ben dümdüz. Ben kopyala yapıştır arkadaşlar. Okul hayatımda da hep böyleydim. Ezberle geç. Ama bak Sahranur illa bir özgünlük bir şeylik katacak. Gurur duyuyorum senin anneciğim. Aferin benim kızıma. Ama çok tatlı oldu ya. Olmadı mı? Ben çok beğendim.
Ben burada bir patlama olsun istemem. Arkadaşlar hoşçakalın. Kanalıma abone olmayı, likelamayı unutmayın.
Unutmayın. Hoşçakalın.
Hoşçakalın. Bizim dövmemiz bitti.
Bitti.